Benim bundan rahatsız olduğumu mu düşünüyorsun? Yani mutfakta çalışmandan.
Hiç öyle düşünmemiştim ama personel şefi beni eşek kadrosuna geçirmeye kalkınca...
Ne kadrosu?
Eşek. Bu organizasyon işlerini eşek de olsa yaparmış. Halbuki söz gelimi mutfağa bir eşek girse... Kutsal Usta kulağından tuttuğu kimi?
Bana kızmışsın.
Ya kızmadım deyim ya.
Hiç inandırıcı değil. Gözlerinde şimşekler çakıyor, baksana.
Bu karanlıkta nasıl gözlerimi gördünüz? Bütün gece aydınlık yerde görmediğinizde. Pırtık bey.
Çok üzgün. Biz de bilmiyorduk. Sevgilisi terk etmiş. Bakma çılgın hallerine. Çok içine kapalıdır. Şimdi çok mutsuz. O benim kardeşim. Şu bıdıkla pırtık meselesini anlatırım bir gün. Gülersin. Dinlemek istersen tabii.
Aferin sana Ezo, ha? Böyle çok iyi oldu bak. Dilini tutamadın yine akılsız. Akılsız. Ay. Aman ya. Dikkat et buruşmasın. Ya da bırak buruşsun. Nasılsa yenisini alırsın. Öyle ya. Kadim Bey'le çıktığına göre öyle her seferinde aynı elbise giyilmez. Çeşit olacak. E çeşit için büyük dolap olacak. Bütün mahalle günde üç öğün baklava yese sağ para yetiremezler. Ev alacakmış. Aç tavuk kendini arpa ambarında sanırmış.
Kıskandı. Düpedüz kıskandı. Arzu'dan kıskanması. Eğlendirici.
Ne kadar kalacakmış Arzu Hanım İstanbul'da?
İki hafta kadar sanırım.
Vallahi büyük cesaret. Tek başına yabancı bir ülkede.
Arzu'yu tanımıyor musun? Ne inatçıdır.
Bilmem mi? Bir şeyi aklına koyup da yapmadığını görmedim.
Hasta olur değil mi yapmazsa?
Adam bir gün dedi mi sana nereye gittin, neden gittin diye? Bu İstanbul'un havası ters ama. Kadın milletini kışkırtan bir rüzgarı var. Erkeklerin maşallah dünya umru değil.
Vallahi haklısın Ezo abla.
Ödümü kopardın ha. Uyumuyor muydun sen?
Uyuyordum uyandım. Benimle konuştuğunu sandım.
Ama ne konuşmasıymış? Ben düşünüydüm kendi kendime.
He, sesle.
Sessiz. İçimden.
E ben senin düşüncelerini mi okudum hale? Hayret bir şey ya. Uyandım bir baktım bıdık pıtık bir şeyler söylüyorsun. Ben de...
Şşt! Koy başını yastığa. Rüya görüyor insan. Ne biçim laflar onlar?
E kötü bir şey söylemedin ki. Ben de çok kıskancımdır. Hiç de rüya değil.
Bak hala konuşuyor. Tamam rüya dedimse rüyadır. Kıskançmış. Şşt! Ee, kimin kıskanıymışım bakalım?
Hiç canım genel.
He, genel. Herkesi kıskanıyor öyle mi?
Evet. Ama en çok... Öyle işte.
Adı gelsin adı.
Nasıl yani?
Adı ne adı?
Ha. <laughs> Ali.
He, okuldan mı?
Lise son.
Anam bileyim mi?
Ya biliyor. Bilse kemiklerimi kırar. Sakın ha Ezo abla bir duyarsa.
Olur mu söylesen daha iyi değil mi? Ya yakalanırsan?
E siz de söyleyin o halde. Söyleyin de görelim bakalım ne oluyor.
Neyi söyleyeceğiz kız? Kime?
Elçin anne, Kadim Bey'le.
Şşt! Yok anam vallahi bu gece terliği kafana yemeden seni uyku tutmayacak ha.
Ya ne var, sırdaş olduk işte.
Hiçbir şey olmadık. Sen de rüya gördün ben de. Sabah ben bir şey hatırlamayayım.
Hmm.
Sen de hatırlamaya kalkarsan külahları değişirik. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Ya iyi ki geldin. Keşke hiç gitmesen.
Arkadaşlar gözünüzü dört açın.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam abi, merak etme sen.
Seyfo.
Buyur.
Sana böyle dik dik bakardın suratıma, ne oldu sana?
Bir şey oldu yok.
Yok da böyle taze gelinler gibi baş çevirip geçmeler neyin nesi?
Tövbe estağfurullah.
Ya Meryem Hanım.
Bak beni dinle. Vallahi bizi karşısına bir oturtacak. O zaman da konuşuruz ya. Ben yine de söylemiş olayım. Hiç havalara girme yani. Sen bir odada ben bir odada. Tabanca, tüfek ne varsa sarılır uyuruz. Birbirimize değil.
Merak etme. Aynen dediğin gibi olacak.
Vallahi gibi sen de tabanca vermem, odadan çıkarmam falan demeye kalkarsın.
Bak Meryem Hanım. Ben seni anladım. Zaten seni silahsız dolaştırmam. Merak etme. Ama unutma. Emir komuta bende olacak. Neden dersen, ben de emirleri Ballı Ağa'dan alacağım da ondan. Ama başı bozukluk edersen,
Edersem.
savaş halidir. Vururum seni.
Anlaştık.
Anlaştık.
Ha? Günaydın demek yasak değil.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen bana sabır ver.
Buyurun. Erkencisiniz.
Dün kötü bir gündü Kadim Bey.
Ne oldu?
Ercan Bey'le Müge Hanım birbirlerine girdiler.
Personel müdürüyle halkla ilişkiler. Sebep?
Ercan Bey halkla ilişkiler için affedersiniz eşek de olsa çalışabilir falan gibi laflar etmiş.
Yok canım. Neden öyle söylemiş?
Şu Ezo Hanım'ın halkla ilişkileri alınma meselesi.
Hı.
Çok isabetli olmadı galiba.
Ne demiş Ezo Hanım?
Bir dizi kötü tesadüf. Personel müdürüne her eşek biri olmuyor demiş. Sonra maalesef asansörde Müge Hanım'la karşılaşmışlar. Olay ona intikal etmiş. Müge Hanım Ercan Bey'in odasına gitmiş ve çıkan tartışmada yanılmıyorsam bu eşek meselesi bir hayli büyümüş.
Sonuç?
Her ikisi de şikayetçi. İstifalarını sunuyorlar.
Ezo Hanım mutfakta kalmak istiyorsa kalsın.
Hı hı.
Öbürlerine de söyleyin, istifaları kabul edilmedi. Eşeklik etmesinler.
Bunu da söyleyeyim mi kendilerine? Anladım efendim, anladım. Ben konuşurum onlarla.
Peki. Ah Ezo ah.